Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada salyangoz var. Değil mi Burak? Evet. Bak şurada. Tam orada bak şurada.
Ta şurada.
Bakın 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 tam orada.
Sadece uyuyor.
Orada. Bakayım uyuyor mu?
Bir tane örümcek gördüm. Yüzücü arı. Örümcek gördüm.
Ha, tamam. Nerede?
Ama gitti koşarak.
Tamam. Koşarak arkadaşlar. Bakın nereye gidiyoruz. Bakın şimdi.
Kaçtı kaçtı.
Gelin. Arkadaşlar şurada kedi vardı. Değil mi Burak?
Hı.
Bak şurada kedi. Kaçmış ya. Kedi.
Kedi.
Arabanın altında kesin. Gel.
Hı.
Biri geldi. Abant bakın.
Kapıyı kapat.
Bakın abant abant. <laughs> Bak şurada daha dün vardı bak. Çekil biraz. Bak daha dün burada 5000 tane karınca vardı değil mi?
Aha beş. Aa, dikenli şey var.
Bakın arkadaşlar.
Dikenli şey var.
Size bir yer daha göstereceğim. Durun.
Ya daha göstereyim.
Bakın. Bak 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 bak. Bak. Bak şimdi.
Bak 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 bak.
Oğlum bu nasıl bir çimendir? Kendisine soruyorum. Çimen abi sen nasıl bir çimensin? Büyüklüğe bak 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 bak. Bak yuh. Bahçemiz böyledir. Evet. Bakın. İstop oynadığımızda her renk bunda olduğu için direkt buna dokunuyoruz. <laughs> Çok iyi bir fikirdeyim. Bak, bu ne lan? Buna ne yapmışlar arkadaşlar? Şurada çöpler. Bakın burada delik var. Lan lan böcek var. Kaçın arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyoruz. Arkadaşlar kaçıyorum. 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 Kaçtım ha. Burada böyle bir sandalyemiz var.
Bir dakika sonra gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Bildiğin
Burada 5000'lik iki kişi oturabileceği bir masa.
şurası 5000 TL bu masa.
Evet bu masa 5000 TL'dir.
Bu sandalyeler 530.
Hayır. Hepsini yanlış söyledim. Bu burası bu Hayır, ben söylerim bir dur.
105.
Burada böyle şeyler var.
Söyleyeyim.
Kapımız ve ağacımız. Ağaçlarımız yani.
Söyleyeyim.
Burada böyle bir kova var değil mi Burak?
Evet.
Bakın.
İçine bakalım.
İçinde böyle sigara kutusu falan var.
Ben tuvalete gidiyorum.
Ve son olarak burada taşımız var bakın. Tam şurada bakın. Gördünüz mü?